Çok sıkılıyoruz mesela hemen. Sanki kimseyle birbirimiz böyle aynı telden değilmişiz gibi hissediyoruz.
Evet.
Kendi aramızda bir de dil oluşturduk. Lezmak koyan esin fırçıkan.
Lezmak koyan. <laughs>
Triante.
Oh, Triante, no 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 no. Ista parte intamore.
Oh, comprendo no te soy nombre.
<laughs> No, eccore. Occorre santo.
Ne oluyor?
<laughs> Ben anlıyorum, garip bir şekilde anlıyorum yani.
Ama bunlar,
Hafif bir İspanyolca da var ama yani.
Bunlar derin konuları böyle konuşuyorlar işte, anlamadım diye.
Kanka biz bunu nasıl düşündük biliyor musun mesela? Ee, biz dedik ki şimdi bebekler kendi aralarında bir dil konuşuyor ya.
He.
Ama kimse bilmiyor ama bebekler kendini anlıyor mesela. Çağrı ile ben de dedik biz de birbirimizi anlıyoruz böyle.
Biz de bebek gibiyiz.
Hani Ha bir de bir dedik bir dille desteklersek hiç kimsenin bilmediği ama bu dili biz de bilmiyoruz. Ama yine de anlaşıyoruz mesela.
Aynen öyle.
Hmm.
<laughs>
Mesela ne konuştunuz az önce?
Sonra sorsak Samet abi alkollü. Aynen öyle. <laughs>
<laughs>
Melodi Hanım geldi.
Ee, geldi.
Melodi Hanım hoş geldiniz.
Alo. Hoş buldum.
Hoş geldin.
Ee, nasılsınız öncelikle?
İyiyim, teşekkürler efendim. Sizler nasılsınız?
Biz iyi değiliz.
Kawaii.
<laughs> Kawaii.
Ama
Melodi.
Tövbe estağfurullah.
Burada bak bayağı bir deli var bak sana burada bayağı iş çıkar Melodi. Ee, öncelikle ben Kemalettin Can Parlak arkadaşımız sıkıntısına sizin çözebileceğinizi düşünüyorum Melodi Hanım.
Evet, ilk önce Kemalettin Can Parlak Bey'le konuşmam lazım.
Bağlıyorum bir saniye hatta kal.
İyi bak ben
Bağlandınız şu anda, konuşun. <laughs>
Kemal Bey merhaba.
bu benden gelmedi Melodi Hanım.
Oğlum o bizimki değil o.
Kemal Bey merhabalar.
Selamlar efendim, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizleri sormalı efendim.
Teşekkür ederim. Biz de oldukça idare etmeye çalışan.
Çalışan mı?
<laughs> İlk defa cümle kuruyor da kusura bakma.
Çalışan.
<laughs> Normalde hep kelimelerle anlaşır. Gazete.
Çalışan üç nokta burada birinin cümleye girmesi lazım.
İnsanız diyemez.
O zaman
Yancılarım burada değil. Bir dakika Jirox Eray'ı arayacağım. <laughs> Ben bu kadar uzun cümle kurmuyorum yayınlarda.
Normalde cümlesi bölündüğü için o yüzden çocuk da alışkın değil yani.
Aynen.
o zaman ben direkt konuya giriyorum.
Evet, hayırlısıyla girelim konuya.
Evet, problem nedir Kemal Bey? Anlatın, dinliyorum.
Yani problem problem olmadığını sanmam olabilir mi mesela?
Olabilir. Ama problem var mı yok mu olduğunu eleştirdiğine ve düşündüğüne göre aslında yine bir problem var mı demektir.
Yani aslında bana göre problem olmayabilip diğer tüm insanların problemi olup da bana problemli gibi davranıyor olabilirler mi?
Ama burayı anladıysa beni sinler zaten.
Çok fazla insanla muhatap olduğun için kafan karışıyor olabilir mi?
Çok fazla insan benimle muhatap oluyor olabilir mi?
Baba siz ne yaptınız?
Çağrı ben yayında. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim.
Buldum şu anda olay mı?
Ee, Kemal götten yemiş olabilir mi?
Evet.
Bunu da bir sorgulayalım. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Siz ne kullandınız Melodi Hanım buraya gelmeden önce?
<laughs>
<chuckles>
Küçük Kemal'i getirttim bak buraya. Melodi.
Çocukluğuna mı indik şu an?
Çocukluğuna indik. Evet, yanımızda küçük Kemal var. Küçük Kemal. Kaç yaşındasın?
Merhabalar. Yaş kaç şu an? Efendim?
<laughs> Ne diyor ne? Ev... Piç ya bak yine diss attı amına bak o yirmi sene yirmi sene geri gittik, oradan bile Enes Batur'a salladı bu.
Şu an kaç yaşındayız?
<laughs>
Şu an yirmi beş yaşındayım siz.
Ha, <laughs> tamam.
Melodi Hanım, benim bu şaka bağımlılığımdan beni kurtarabilir misiniz? Bir de dediğim gibi oto laf sokma özelliği bende açık. Ve sürekli günden güne her gece upgrade yapıyorum kendime. Ee, ayıptır söylemesi. Bunu nasıl kapatabilirim?
Nasıl yani?
İnsanlar bazen ofansif gelebiliyor çünkü.
Ya böyle mesela bir izleyicimiz dondurma verecek.
Ee, buna
Adam hani dondurma dükkanı var. Adama durduk yere laf sokup şaka yapıyor, anladın mı böyle hani?
Ee, yalamayı sen daha çok seversin. Sen ye onu <laughs> Mesela böyle örnek vermek gerekirse.
Hayır. Yani dayak da yiyebiliriz yani anlık olarak.
<laughs> Aynen, anladın mı yani? Demek istediğim bu yani. Mesela otomatik geliyor bu. <laughs> Bunu nasıl yerine geçebilirim Melodi Hanımcığım?
ciddi cevap vereyim mi?
Ciddi ya.
Vermezsen amına koyayım.
Burada şey bir şey yok burada.
Ya ne yapıyorsun ya?
<laughs> Çok özür diliyorum bu lafın meclisten dışarı. Evet, lütfen ciddi cevap verin.
Ee, şimdi herkesin belirli kişilik özellikleri var kendine yapıştırdığı. Şimdi sen e, yayıncı olduğun için doğal olarak şakacı bir kişiliğin de var. E, ailenin arasına girdiğinde daha çocuk oluyorsun. İşte e, ne bileyim, atıyorum ben psikoloğum, bir psikolog kimliğim var, bir işte Ezgi kimliğim var.
Evet.
E, bir ailemin yanına gittiğimde onların evladı olduğum bir kimlik var. E, gibi düşünebilirsin. Yayıncı olduğun için bu kimlik de seninle hep beraber, yani özel hayatında da belki bu kadar şaka yapmıyorsun ama daha az derecede şaka yapıyorsun.
Özelde daha da fazla yapıyorum.
Belki de tamamen kişiliğin budur.
Ee, yayın kapandıktan sonra görün.
Don't Kegri atıyorlar mesela. Böyle üstüme üstüme geliyor ve bunalmalar geliyor bana böyle. Kendimi yırtasım geliyor.
Şu an bunu aldı, şu an onu fark. Bak depresyona
Buran.
Don't Kegri.
girebilir. Mesela
Mesela ama Don't Kegri emotunu da ben yükledim mesela oraya. Onu atsınlar diye.
Peki Çağrı, bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Ee, her Don't Care atılışında neden bu emotu da ben ekledim diye üstüne vurgu yapıyorsun?
Yani şunu demek istiyorum, anladın mı?
Güç bende falan.
Bu gücü ben onlara verdim. Gerekirse emotu kaldırmayı da siz iyi bilirsiniz.
Sen chat'i bir dakika karşına mı aldın şu anda?
Chat'i karşıma mı aldım?
Oy.
Efendim?
Yani büyük hata yaptım bu arada, haberin olsun.
Evet, öyle yap.
Boş yapma Batuhan. Buradan sana çıkmaz o kardeşim.
Yo, ne alakası var? Ben kardeşim
Duyar kasma şerefsiz pislik.
Bende de para bağımlılığı var Melodi Hanım. <laughs> Ben de mesela olmadı mı olmuyor yani.
Sebepsiz zenginleşme.
Sebepsiz zenginleşme diye bir hastalık var bende böyle.
Kemal de günden güne zenginleşiyor mesela. Bunun önünü alamıyor. Psikoloğa falan da gitti. Anladın mı?
E peki şimdi paradan vazgeçmek istiyor musun Kemal?
Çözemediler. Yok istemez.
Ya para zaten benim için ee...
Bu piç ister mi?
El, elimin kiri. <chuckles>
<laughs>
Bir kısmını bana verebilirsin, hayır demem.
yani, harbi mi diyorsun? Seansı ne kadar oluyordu bu işlerin?
Yani aslında devlette çalıştığım için böyle bir şey söyleyemem ama ya bir arkadaş falan gibisinden verebilirsin.
Yok seansı ne kadar mesela normalde?
Özelde özelde mesela özel yeriniz olsaydı böyle.
Yani ilden ile değişir. İstanbul'da atıyorum üç yüz lira gibi bir şey.
beş beş.
Daha küçük yerlerde
üç yüz lira.
Bir saati üç yüz lira mı?
Bir dakika. Samet Beylikdüzü'nde ne kadar?
kırk beş dakika.
Üh.
Samet bilir oraları.
<laughs> Beylikdüzü saati beş yüz.
Beylikdüzü'nde çok lazım doğru.
Ama Beylikdüzü'nde de psikoloji... <laughs>
Neyin saati?
Ya.
Mutlu sonla bitiyor mu?
Ya siz ne pis insanlarsınız.
Bir ya.
Ama bir dakika, Beylikdüzü'nde psikoloji bozuk çok insan var ama yani ondan dolayı.
Şurada gelmiş. Baba sorun çözmeye gelmiş, siz ne diyorsunuz bak ya.
Kemal'e sorsana oğlum Çengelköy'de ne kadar.
Of.
Abi bir şey söyleyeceğim. Direkt çirkinleşme Samet.
Agaya beleş diyormuş.
Bir şey söyleyeceğim.
Özge de beni atıyormuş evde.
Çok çirkinleşilmesin lütfen. Melodi Hanım. Kusura bakmayın, benim o şakayı yapma niyetim ee, hiç kötü bir niyet değildi. İyi bir niyetle yapılmış bir şakaydı. Yalnız bu Samet piçi işin içine dahil olduğu zaman hep böyle bel altına ittiriyor lafları.
Evet.
Oğlum ben bel altı mı vurdum?
Bak orospu.
Sen saatini sordun, söyledik işte.
Tamam, ben ben şöyle bir şey sormak istiyorum Melodi Hanım. Mesela Çağrı ile ben ikili olarak yan yana geldiğimizde sanki ortam bizi anlamıyor, biz de ortamı yakalayamıyoruz. Sanki onlar da bizi yakalayamıyor ve buradan yavaşça uzaklaşalım gibi bir havaya giriyoruz.
Bu bizim tribimiz mi yoksa gerçekten böyle olduğu için böyle yapıyoruz ama bunun çözümü ne yani?
Bu ikili olarak ilişkinizde daha iyi iletişim kurduğunuzla alakalı. Belki başkalarını da araya katmaya çalışırsanız o enerjiyi yakalayabilirsiniz ama e,
Ama iki kol var şimdi. Xbox oynuyoruz ya, o yüzden o anlamda.
nasıl yani?
İki kişilik ya N B A.
<laughs>
İki takım var. Üçüncü girdim bozuyor. Denedik onu.
Üçüncü girdim bozuluyor olay. Bir de
O zaman başka bir şey oynayın.
Çağrı bunu ben sana söylemiştim de sen kabul etmedin. <laughs>
bir dakika bir dakika bu kadar kolay mıydı ya?
Yani eğer sadece ikili ilişki olarak bunu devam ettirmek istemiyorsanız, açılmak istiyorsanız Mutlaka başka bir yola girmeniz gerekiyor.
Baba bu, bu farklı bir yere gidiyor.
Konu bayağı şu an birbirinizden hoşlanıyor musunuz'a falan.
Açılmak istiyoruz derken. Ya baba şunu soruyorum Melodi Hanım.
Oğlum ne alakası? Siz niye arkadaşlığı sürekli böyle şeylerle kıyaslıyorsunuz ya?
Evet ben de anlamadım ya.
Melodi Hanım şunu artık bir insanlara açıklamak lazım.
Bir saniye, bir de ikili ilişkilerde de böyle değil mi özel hayatınızda, duygusal hayatınızda? İlk önce biriyle sohbet etmeniz, hayır sohbet etmeniz gerekmez mi biriyle ilk önce?
Bak biz çekmiyoruz.
Edebiliyor olmanız en azından.
Yo edebiliyoruz zaten.
Yok biz koklaşıp <laughs> koklaşıp arkadaş olabileceğimizi düşündüm Çağrı. <laughs>
<laughs> Ben geldiğim zaman ben geldiğim zaman Kemal otomatik kapıyı açıyor.
Bunu da Elsa'dan gördük.
Koklaya koklaya gelmiş. <laughs> Kapıyı açıyor, üç saniye sonra ben giriyorum eve, anladın mı? O kadar artık senkron çok tuttu durumda yani. <laughs> Bak yanlış anladınız Melodi Hanım. Ben durumu anlatabilir miyim Kemal kardeşim?
Tabii ki de Çağrı kardeşim.
Biz ortam içerisinde hani bir insanlardan uzaklaşalım şey yapalım kafasında değiliz ki. Biz oraya da ayak uyduruyoruz. Ama mesela atıyorum şaka yargılanmasına başlandıysa ortamda yavaştan artık biz de hani çünkü biz şakanın olmadığı bir yerde biz olmadığımız için aslında bu galiba bundan ne kaynaklı olabilir.
Yani toplumsal bir sıkıntıları yok Melodi.
Ha buldum buldum. Gerilimi sevmiyoruz biz.
Gerilemeyi mi?
Gerilimi. Yani ortam gerilimleşmeye başladığı anda mesela.
Aa, gerilimi hiç sevmeyiz.
Evet gerilimi hiç sevmiyoruz. Yani o dramayı sevmediğimiz için ortamda böyle bir ortamda gerilim olduğu anda mesela uzaklaşma isteği doğuyor bizde galiba.
Dramanın köpeği. Peki kaostan besleniyor musunuz mesela?
Kaostan besleniriz abi. Kaosu yönetebiliyorsak besleniyoruz ama yönetemiyorsak sıçmışız yani.
Ya bir tane söylemek istedim. Yani hatta şunu bir ekrana verir misin Çağrı'cığım? Melodi Hanım da anlasın yani bizim genel bakış açımız olduğu için.
Vereyim kanka.
Bu bizi iyi mesela.
<laughs> Stop making drama, you are not Shakespeare demiş burada. Ünlü yayıncı Kemal.
Yani ne demiş?
Yani ne demiş biliyor musun? Dramayı kes, Shakespeare değilsin amına koyayım demiş yani.
Aynen öyle bu arada.
Durum bu.
Ne anlatıyor burada?
Burada <laughs> okumayanlar belli oldu şu an.
Ya burada diyor ki şimdi Shakespeare, Shakespearean bakış açısıyla yaklaşmak gerekirse Shakespeare genellikle tiyatro oyunları hep drama üzerine ya.
Hı-hı.
Biliyormuş gibi konuşma.
Biliyoruz amına koyayım.
Doğru diyor oğlum, adam şu ana kadar doğru ilerledi kavun.
Evet kavun.
Kavun deyince de mesela canım hep bir yana rakı istiyor biliyor musun?
Hayır.
O da Mete kanka. Mete'nin ikini rakı yapsana. <laughs>
Ya.
Mesela e, hatta dur seviye, seviyeyi iyice yükseltelim bir saniye.
Bunlar kavgalar da.
Elizabeth Çağı tiyatrolarında genellikle oyunlar hep e, drama
Yarrağı yedik.
Ya o.
üzerinden ilerlediği için e, ona bir
Ee?
He.
gönderme aslında Sametçim.
Peki Rönesans öncesi mi sonrası mı?
Bana ne diyor?
Burayı da kavuncum.
Rönesans öncesi.
Yarrak Rönesans önce.
Bak bu çocuk da
Sallıyor tutturursa.
Bu salladı. Şu an bir sallama durumu söz konusu.
Oğlum niye <laughs> lan niye sallayayım ya?
O zaman Rönesans öncesi Antik Yunan'dan bahsedelim ha isterseniz birazcık da.
o zaman Emre'yi çağırmam lazım buraya.
Antik Yunan
Osmanlı'dan bahsedelim.
Antik Yunan'la
Bak Melodi gördün mü şu anda? Bak ciddiyet içerisinde kültür sohbeti yaparken Kemal şu anda Yunan dedik. Emre'yi bağladı kafasında, konuya bir şakayla devam ettirme durumuna döndü.
Hayır, dra- dramaların çıkması Rönesans öncesi bu arada arkadaşlar.
üzerine bir de sirtaki açıyorum hatta şu an.
Üzerine de siteledim şakasını destekliyor.
Şu an yeterliydi mesela.
Evet.
Şimdi bunu ortamda yaptığımızda
Mesela bunu anlaşılmıyor. Bunu Kemal yapmasa ben yapacaktım bir cümle sonra.
Çok basit bir şekilde açıklayacağım bunu.
Bana bak.
Lütfen.
Atıyorum bir eve çıktın ve üç kişilik bir eve çıktın. Yani üç kişi olarak çıktınız eve öğrenciyken. Ee, ister istemez bir kişiyle daha yakın oluyorsun.
Ayrı ayrı ne? He, evet.
Bu da kafanın uyuşmasıyla alakalı. Yani ister istemez tek bir kişiyle iletişimde olmak daha kolay geliyor.
Ya hocam şimdi yani burada öğrenciler o zaman üç kişi çıkmayın eve, iki çıkın, daha sağlıklı bir öğrenci hayatınız olur diyebilir miyiz buradan? Çünkü en kötü bir ikili gruplaşma oluyor orada.
Bence diyebiliriz.
İkiye bir kalma durumlarında.
Onu dersek de bir kira parasını da bizim göndermemiz gerekebilir ama.
Yani ya iki ya dört mantıklı olan o.
Ya iki ya dört.
ama şeyin de tadı ayrı oluyor öğrenci evinde.
Niye öyle?
Mesela iki kişi birleşiyor, diğerinin arkasından konuşuyorsun.
Üçlünün. <laughs> Üç...
Evet evet.
Bir dakika bir dakika. Şakam geldi orada, yapabilir miyim Melodi Hanım? Bir tane şakam geldi orada.
Yap.
Şeyin de tadı ayrı oluyor dedi ya Kemal. Ben de orada üçlünün dedim mesela.
Ya bunlar eğitilmezdir ya.
Ee, maalesef değil.
Üç, üçlünün de tadı ayrı oluyor.
Threesome şakası mı geldi burada normal?
Threesome şakası geldi orada bir tane benden.
<chuckles>
Efekt de verdim, anlamayanlar anlasın gülsünler diye yaptım onu da.
Wow.
<laughs>
Bunu mesela bu şakaya gerek var mıydı Melodi mesela?
Bu şakayı kime yapmıştın mesela normal? Hedef kitlesi kimdi yani bu şakanın?
Hedef kitlesi mesela öncelikle chat'teki arkadaşlardı mesela. Chat'teki pornocu arkadaşlara hedef kitlesi yaptım. Gülenler güldü zaten.
He.
Ee, Kemalettin Can Parlak yine hedef kitlenin içerisinde.
Evet, se- seviye çok yükseldi çünkü.
<laughs>
Beni de bir sırıttı ama yani inceden.
Evet. Müptelazımı aynen öyle. Melodi Hanım siz al alamadınız şakayı. Olsun, bir daha yaparım ben başka bir şekilde. <laughs> Başka da yaparım.
Buna gülmem, buna gülmem pek uygun kaçmaz diye dedim.
Mesela bunda böyle bir dert de var. Melodi Hanım mesela sizi şimdi yakalayamadı ya.
Hani
Size özel hanım derken ama siz benim burada konuşmamla da dalga geçeceksiniz yani.
dalga geçiyordu, dikkatimi çekti. Özür dilerim.
Bu nasıl psikolojik mi? Ne, neydi sizin meslek? <laughs> Nasıl bir psikolojidesiniz anlamadım ama benimle dalga geçiyorsunuz şu an yani.
Yok, estağfurullah.
Mesela seni yakalayamadı ya burada. Yarın böyle sana özel bir şarkı çalışıp şarkı ne ya?
Ne yarın amına koyayım.
Baba ne oluyor ya?
Bu konuşamıyordu.
Şarkı markı.
Keşke psikoloğu getirmeseydik. Kemal normalde konuşamamaya başladı.
Oğlum ben... <laughs> Dur Çağrı, ben bir ayağa kalkıp yürüyeyim bir dakika kanka.
Yani şunu demek istiyor.
<laughs> Yürümem geldi yine.
Ben bir yürü. Ben şunu söyleyeyim Melodi Hanım. Ee, diyor ki şimdi bu şakayla seni güldüremedim ya ben. Sana birkaç deneme atışı daha yapılacak anlamında yani aslında.
Evet.
Yani seni alamadım şu anda. üç dört hakkım var benim kafamda yani.
He, bunu da dert edecek yani.
Yok, şöyle.
üç dört kere daha senin gülebileceğin şakalar yapılacak yani burada.
E, buna gülmem yayında en azından pek hoş kaçmayacağı için içimden güldüm desek daha mantıklı.
Yani sal beni diyorsun.
He, anladım.
<laughs>
Yok.
Yani kimlik zedelenmesin diye.
He, psikolojik kimliği.
Olabilir. Evet, mantıklı.
Bir de şöyle bir sorun daha var Çağrı'da. Bu da çok sık karşılaştığım bir şey.
Yatır ya, deli olduğu görünmesin.
Bunun arabası manuel. <laughs> Vites atmaya üşeniyor. Araba cart ediyor sürekli. Her cart ettiğinde de şöyle yüzüme bakıp Sıkıldım kanka ya diyor. <laughs>
<laughs>
Mesela bu çocuğun bir psikolojik sorunu diye düşünüyorum ben.
Bak onu ben anlatabilir miyim? Şimdi araba dördüncü viteste yokuşa doğru çıkıyoruz, tamam mı? İstiyor ki...
Üçten dörde de pezevenk hep beni attırıyor. Ben atıyorum üçten dörde. Debriyaja basıp diyor ki sen atsana kanka şimdi de diyor. Beraber biniyoruz amına koyayım diyor.
Ama ben hep otomatik araba istediğim için anladım, bu da manuel ya. Kemal'e attırdığım zaman otomatik oluyor üç ile dört arası en azından. <laughs> Şunu demek istiyorum Melodi Hanım. Yani araba dördüncü viteste ya git işte yani yokuş da olsa yani araba nereden biliyor ki bizim yokuşta olduğumuzu, tribe giriyor.
Ben katılıyorum buna.
Ha.
Yani nereden biliyor yani üçe geri almam gerektiğini? Düz yol olduğunu nereden biliyor? Yokuş olduğunu nereden biliyor araba? Ben ben de üçe atmak istemedim.
Akıllı değil ki zaten.
Şimdi dörtte de gidersin.
<chuckles> O da akıllı değil diyor ya.
Hadi oğlum dörtte de gidersin amına koyayım şeklinde arabayı da motivasyon ver. İnansın, dörtte gidebileceğine inanırsa gider çünkü ama yüz elli beygir amına koyduğumun arabası yani, anladın mı? Gider yani. Motoru düşük eyvallah.
O zaman hızını yavaşlatman gerekiyor.
Hızını yavaşlatırsan ikiye almak zorunda kalırım.
Niye hızlanıyorsun?
O daha iş çıkartır başıma.
Ya bu çocuk debriyaja basıp vitesi atmak istemiyor Melodi Hanım.
Evet bu arada
O zaman en mantıklısı Kemal'i yanında götür her yere.
İzmir'de
Ya bak işte bu nasıl bir psikoloji ya?
Psikoloji biz doğru psikologlarla
Şimdi bunun yerine otomatik bu adam yani arabayı satsa otomatik alsa ben de yanında binsem keyif sürsem.
Niyetine birini alacak demek ki.
o zaman otomatik alayım.
sana
Rüzgar Kartal burada mı ya? Bu sorunu çözecek o da o yani. Psikologla falan boşuna uğraşıyoruz. <laughs> Hani bu sorun belli, anladın mı? Sorunun tedavisi belli, doktoru belli.
Ama Rüzgar Kartal'da da her sorunu çözme potansiyeli var ya, o da mesela ayrı bir şey.
Aynen öyle. Miskay burada ama en azından iki taksit ödenir. Anladın mı? <laughs> Hani Şafak nerede? Bu problemimizi çözelim arkadaşlar. Canım hepimizin kanalı bu kanal. Aileyiz amına koyayım. Evet, durum bu yani şu anda Melodi Hanım. Çok teşekkür ediyorum. Başka demek istediğiniz bir şey var mı Melodi Hanım? Başka? E,
Rica ederim, teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
peki Kemal'in
Çok teşekkür ederiz. Rahatsız ettik.
Görüşürüz. İyi forumlar.
sorunun tespitini yapabildik mi? Mesela Kemal'e bir tespitte bulunabildik mi?
Ben kendimi hala dört dörtlük bir insanmışım gibi düşünüyorum yani öyle.
Tespiti ben yapmıyorum.
Biz kendimize böyle düşünsek sorun olur mu sizin için Melodi Hanım?
<laughs> Kemal Bey siz dört dörtlüksünüz sonuçta, yani para harcamak isteyen bir insansınız.
Çok teşekkür ederim. Bak ben Çağrı hep böyle çözüyorum sorunları, gördün mü? <laughs>
Ne kadar kız biz de verelim amına koyayım, bize de de. <laughs> Kaç kaç T L'lik Steam kod attı bu piçe? Bana da söyle ben de atayım. <laughs>
Ee, I B A N'ımı atıyorum. Çağrı birazdan.
Tamam, I B A N'ına girdiyse abi onu bu yayın sonrası o zaman Nuriye ulaştır I B A N'ını.
Anlaştık.
Tamam. Ben de sizin banınızı ayarlıyorum şu an. <laughs>
<laughs>
Şimdi on dakikaya gelir, banon gelir.
Ama biz banlarla sen ilgilenmiyorsun. Nuri ilgileniyor.
Evet, Nuri kardeşim zaten şu an bu konuşmayı duyuyor.
Hayvan.
Otomatik olarak o kafasında.
Nuri'nin de mesela psikolojisi bozuk bu arada. Bir buçuk yıldır çocuk çalışıyor, ücret almıyor. <laughs>
<laughs> Ona da dedim ki YouTube geliri senin dedim, YouTube'dan da gelmedi lanet olsun.
Doğru.
O da bir türlü gelmedi.
YouTube'da o da kafayı yedi, anladın mı?
Fransa'dan mail bek, Fransa'dan posta bekliyorlar bir yıldır.
Nuri de kafayı yedi abi, ne yapsak olmuyor diyor, anladın mı? <laughs> Şaka lan şaka Nuri.
Öğrenci bak vakaya bakın vakaya. Öğrenci adam evinde klimayı düzenli bir şekilde açmak istiyor. Belli saatler arası falan. Bunlar gitmiş çocuğun evinde klimayı aç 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 aç.
Hı.
beş kuruş para bırakmak yok. Batuhan, Çağrı, Samet.
Aynen Batuhanlar.
Bak.
Ben ben değil kanka.
Allah Allah.
Batuhan'la Samet.
Kanka ne bırakmadık amına koyayım ya.
Ya durumu anlatayım mı kanka? Durumu anlatayım bak. Ya bir gün ya.
Yok Batuhan, bu kabul edilecek bir şey değil. Bu adam öğrenci ya.
Kanka bak bu
Kanka tamam da bir gün
Adam va-
Batuhan'dan
evden çıkarım.
vantilatörle yaşıyor lan.
beş lira çıkmadı ama ben öyle yapmam yani.
Şerefsiz, doğru düzgün konuş, öyle değil o. Bir
Batuhan'dan
Amına
gün.
Batuhan'dan üç kuruş çıkmaz kanka. Samet'in ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Ben o evde bir gece kaldım. Ee, geldiğimde de klimalı ortamlı yani, anladın mı? Ben zannettim yani klimaya şey dedim yani klimalıysa.
Hayatta yapmam ama Batuhan piçi kanka klimayı açıp karşısına geçip yattı, sabaha kadar açık bıraktı.
Bu mesela Batuhan buradan var ya yüz artı kilo olduğunu anlaşılıyor
Oha be adam.
Terbiyesiz.
mesela.
Yalan.
Evet. Bir de kıllı olduğunu anladın mı?
Bunu yağ oranı aynen kıl bak kıllı ve yağlı insan hareketi bu.
Bana şimdi bana şimdi S
Ben hatta kanka
Kıllı ve yağlı ne ya?
S'leri at.
bak ben dedim
Bana S S'leri attırmayın buraya. Bak telefon galerimi açarım buraya. Buradaki herkesi göt ederim alayını.
Ee? He?
ben üşüyorum kapatalım dedim, bu açtı.
Sen dedin bana klimayı açalım ama ben orada yatmayayım beni çarpar diye. Şerefsiz Samet.
Neyse bunlar artık bu grubun artık kendi özeli yani bence.
Oy. Evet evet.
<clears throat> Onu da söyleyeyim. Ee, Seyyar Manyak üçüncü ayını yenilemişti. Melodicim çok teşekkür ederim bizi bilgilendirdiğin için, çok sağ ol.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Geldiğin için çok sağ ol. Arada böyle geliyorsun, destek oluyorsun. Teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun Melodi.
Gerçekten iyi geliyor yani.
<clears throat>
Umarım geliyordur.
Geliyor geliyor.
Tabii peki. O zaman I B A N atıyorum sana.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Hiçbir şey çözmedi.
Çok sağ olun.
Evet, Kemal sana da I B A N atıyorum şimdi.
Tabi tabi I B A N'ı yollayın, en kötü story ile çözeriz.
İban'ını at.
<laughs> Biz genelde o usulde çalışıyoruz.
Kemal bir de öyle bir hayata alışmış Kemal. Mesela markete gidiyor, bir şey alıyor. Abi diyor attım story'ni diyor mesela. Adam anlamıyor bile. Yani biraz o kafada.
Böyle Migros, Teknosa falan gidiyorum, bir para istiyorlar diyorum. Durun bir amına koyayım. Bir durun bir Instagram takipçisine bakın biz ne yapıyorsunuz şu an?
<laughs> Yani aslında Kemal'de hiç para yok ama yaşayabiliyor, anladın mı? Öyle dönüyor.
Kemal sen bütün sorunlarını böyle mi hallediyorsun?
<laughs> Aynen öyle hallediyor.
E çoğu bak Çeşme'ye tatile gittik, ha sor. Kendine müzisyen pes diye bir şey aldık oradan.
Ev tuttuk. Emlakçı ne diyor biliyor musun? Abi attım story'ni diyor. Bir gülümse bakayım falan diyor. <laughs> Adam dedi ki ne story'si ya dedi. Bu da çok ayıplayarak dışarı çıktı.
Bak Çağrı şunu şunu atayım sana mesela.
Hiç anlamıyorlar diyorsunuz.
En son ben bağlama aldım ya.
Evet.
Bak şimdi.
Nereden atıyorsun?
Chat'ine atı, attım. Usta bak ne kadar mutsuz, farkında mısın? <laughs> Güzel bir bağlama ya.
<laughs> Ustanın canı çok sıkkın amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Belli ki para vermemiş ibne, anladın mı? Buradan buna... <laughs> Usta story zoruyla bağlama sattırılmış usta, anladın mı? Bir de şundan korkuyorlar artık insanlar. Bu Kemalettin Cabbar'la yayında açar bu diye bir şey söyler. Terzo bir şey söyler, anladın mı? <laughs> Anıl Piyancı'ya gittik, adam diyor ki sizi gelin gezdireyim diyor. Şuraya gidelim buraya gidelim, yeni şarkısını dinletti adam, bir şey yaptı. Terzo hiçbir şey söyleyemiyor.
Aa bu arada Perşembe Cuma geliyor, beraber bir FIFA atalım yayında.
Harbi misin sen?
Aynen aynen.
Olur kanka, FIFA mı N B A mi?
Bir takılalım. İkisini de yaparız.
<laughs> Bak Kemal'de de bu var. Beni sıkıntıya hiç sokmuyor, anladın mı? Hani ben şimdi <laughs> tam derde düşüyordum, anladın mı? FIFA mı N B A mi ikilisindeyken ikisini de yaparız dediğin olay bitiyor anında.